Uha.
Gastroşef'ten hepinize merhaba. yirmi üç Nisan özel bölümünde Rüzgar Şef'i aldık. Rüzgar biraz şu anda unla haşır neşir oluyor. Ee, size damla çikolatalı bir kurabiye yapacak Rüzgar Şef. Hazır mıyız Rüzgar? Evet.
Hadi.
Evet, hazırız dedi. Şimdi malzemeleri sayacak bize Rüzgar Şefimiz. Önce unumuz var. Rüzgar Şefim, unu döker miyiz?
Tut tabağı.
Ah, tut tabağı. Dök. Evet. Unumuz geldi. Rüzgar Şefimiz. Teşekkür ediyorum. Yardım edeyim ben Rüzgar Şefime. Pudra şekerimiz var. Pudra şekerimiz de çok güzel ayıcıklı bir kapta. Tut Rüzgar. Döktük onu da. Evet. Şimdi yumuşamış tereyağımız da var. Rüzgar Şefim, tereyağını da dökelim. Evet. Tamam. Şimdi bunları Rüzgar Şefim yoğurmaya başlayacak. Sok elini Rüzgar. Konsantre oluyor şu anda Rüzgar Şefimiz. Karıştır. Gel beraber yapalım mı?
Hı hı.
Hadi. Haydi. Haydi. Evet, Rüzgar Şefim şimdi kendisi benim gibi pis çalışmıyor. Kaşıkla yapmayı istedi. Kaşık talep etti. Şimdi kaşığınla karıştırıyor.
Çocuklar olarak Gastroşef kanalını ele geçirmiş bulunmaktayız.
Hayır diyor Rüzgar Şef.
Eğil biraz ama.
Cookie. Cookie. Mama. Mama.
Yumurta da koyalım mı onun içine?
Hı.
Rüzgar yumurta de.
Ne koyacağız Rüzgar?
Budu.
Yumurta.
Burada koyacağız.
Tamam hadi gastroşef koyalım.
Gastroşef geliyor. Evet. Gel. Dur ben sana kırayım. Dur ama kırayım önce sana ben. Rüzgar Şefimiz kendi kırmak istiyor.
Dur almıyorum ben bir dakika. Çekeyim ben.
Budu.
Yere atmasın. <laughs>
Susarsan yalnız aklını sokmazsan. Rüzgar yumurta.
Rüzgar Şefimiz ikinci yumurtasını da kafasından kırdı. Gel gel bunu koymuyoruz. Kaybettin mi?
Gel şimdi bir daha kaşıkla karıştıralım. Aferin. Hadi karıştır şimdi yumurtayı.
Hamuru çekti. Ay ay ben şunu. Rüzgar hepsini yeme. Kurabiyenin içine kalmayacak. Rüzgar Tunca görünce kızacak.
Ağlar sonra ya.
Hii, çikolataların hepsini yiyorsun. Rüzgar cookie'nin içine ne koyacaksın hepsini yersen?
Ya normalde bunun biraz daha sert olması var var.
Daha çikolata var mı?
<laughs> Yes, yes. Hadi gel. Tut bunu. İçine dök şimdi. Ah. Dök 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 dök. Hadi gel ben yardım edeyim sana. Rüzgar şefimiz bugün biraz aç. O yüzden döktüğümüz çikolataları da yiyor. Yemekle meşgul.
Mama.
Ne bu Rüzgar? Cookie mi? Rüzgar şefim meşgul bugün. Biraz karıştıracağız. Kızacak bana Rüzgar şefim. Hı? Rüzgar şefim biraz meşgul olduğu için karıştırmak istemedi. Ben şimdi bu hamuru dolaba alacağım. Soğuyacak, sertleşecek. Daha sonra görüşeceğiz sizinle.
Rüzgar, bu kanal kimin kanalı? Tunca'nın kanalı mı? Söyler misin bir ismini?
Dodo.
Hmm.
Ah.
Tunca abi mi?
Evet, şimdi tepsimize bir yağlı kağıt koyduk değil mi Rüzgar şefim? Evet ve kestiğimiz kurabiyemizi Rüzgar şefimiz koydu. Ee, ben şimdi Rüzgar şefim için parça parça açtım hamuru. İstediği şekilde kesecek. Değil mi? Evet. Şimdi bunu bir kaldıralım. Kestikçe biz ekleyeceğiz. Evet. Rüzgar hangisini istiyorsun? Seç. Hangisini yapacaksın? Bunu mu istiyorsun? Tamam.
Budu.
Tamam, onu istiyormuş. Şimdi bir parça hamur rica edelim biz Rüzgar şefimiz için. Açtığım hamurlardan alayım. Gel Rüzgar şefim. Keselim şimdi. Şuradan keselim. Gel. Hah. Bastır, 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 bastır. Bastıramadık. Bir daha. Bastır, bastır. Eh, tamam. Aferin. Biraz daha bastıralım.
Ay bir bakalım nasıl çıkmış. Wow, inanılmaz güzel bir şekil çıktı. Rüzgar Şefim harikasın. Rüzgar Şefim hala çikolatanın peşinde. Gel Rüzgar Şefim. Hamurun da peşinde. Çikolatanın da peşinde. Rüzgar'cığım bunu alalım mı tepsiye? Ha? Bu, ha, aferin. Gel dur şimdi onu keselim öyle koy.
Al Allah'ın cezası. Bir rahat vermedin.
Gel.
Şu çikolata.
Gel bir daha keselim. Kes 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 kes. Bas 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 bas. Bastır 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 bastır. Aferin be.
Pişince.
Dur biraz neyse ben senin için şey yaparım. Hadi hadi hadi. Oh be. Gel bunu da başka bir kesiciyle keselim. Getirin. Kesici alalım. Ha buradaymış pardon. Gel bununla kes.
Burada da peynir şeklinde var.
Hadi gel. Kes. Kes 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 kes. Bastır bastır. Bastır bastır. Oh. Bir daha bir daha bir daha. Bastır bastır. Heh, tamam bu da çok güzel oldu. Gel bunu da gel koy. Tepsiye koy. Al tepsiye. Tepsiye koy onu da. Aferin. Süper. Diğer hamurlarımızı da alalım. Bir parça daha hamur alalım. Hadi bakalım. Bir daha keselim. Kes Rüzgar. Kes. Bastır. Ama öyle değil. Kapat. Bastır bastır. Vur vur. Böyle yap. Böyle yap. Yap yap. Ay acıdı mı? Gel öpeyim geçsin. Tamam. Ya vurma öyle. Acımış olabilir. Şefimiz bay bay yapıyor bize. Bay bay. Diyor ki bir şeyler daha söyle. Şimdi yüz yetmiş derecede on on beş dakika pişireceğiz dedi bunları. Ben tamamlayacağım Rüzgar şefimin işini. Ee, size öpücük atıyor. Oh evet. Biz pişirelim. Çıkanları da Rüzgar şefim tadına bakacak. Ee, onay verirse verecek. yüz yetmiş derece dedik. on beş yirmi dakika. Hadi bay bay. Bay bay. Ba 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 ba. Evet, kurabiyelerimiz pişti. Rüzgar şefimiz hazır olduğunu söyledi. Değil mi Rüzgar? Evet dedi o da. Ben şimdi tadımı yapmak üzere Rüzgar şefime getiriyorum. Düşmesin bu. Evet, Can Bey bize getiriyor. Kurabiyelerimiz hazır. Damla çikolatalı. Evet Rüzgar Bey, bir tadına bakar mısınız?
Evet, hepsini tek tek kontrol ediyor Rüzgar Şefim.
Oldu.
Evet, çok güzel olmuş dedi.
Rüzgar, bunlar ne? Cookie mi?
Cookie. Mm. Oldu.
Beğendin mi?
Mm.
Güzel mi?
Öde.
Evet. Evet, bu güzel günü bize armağan eden Atatürk'e çok teşekkür ediyoruz. Ee, çocuklarınızı siz de mutlu etmek istiyorsanız bu güzel kurabiyelerden yapabilirsiniz. Hepinize lezzetli günler dilerim.
Oldu.
Rüzgar bay bay yap.
Baba, baba.
Öpücük at bir de.
Yanına sütü unutmayın.
Tamam.